Uzmanlar ekmeğin küflü kısmını atıp kalanını tüketmeyin diye uyarıda bulunuyorlar. Gözle gördüğümüz küf buzdağının sadece görünen bir parçası. Bu nedenle ekmek küflenmişse o ekmekle vedalaşın. Gözenekli gıdalarda küf görmediğimiz bölgelere ilerlemiş olabilir. Bunları yiyerek hastalıklara davetiye çıkarabilirsiniz. Küflenmiş gıdalarda aflatoksin başta olmak üzere birçok mantar ve bunlara eşlik eden sayısız bakteri üreyebiliyor. Ekmeği saklamak için ideal ortam serin, hava almayan, kapalı ve kuru ortamlar. Böyle ortamlarda ekmek 6 güne kadar saklanabilir. Buzdolabında nemden dolayı daha çabuk bozulacağından ekmeğin buzdolabından ziyade derin dondurucularda saklanması ve ihtiyacınız olduğu kadarını çıkarıp tüketmeniz öneriliyor. Küflü gıdaları hayvanlara da yedirmeyin. Unutmayın, sen yemiyorsan başka bir memeliye de yedirme.